Ekşiydi. Merhaba arkadaşlar, FOREVERGAmers'a hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün farklı bir şey yapıyoruz. FIFA'da tekrardan paket açıyoruz. Ancak bu sefer cezalı paket açılımı yapıyoruz. 6 tane veya 5 tane paket açacağız. Tam saymadım kaç tane paket açacağımızı ama açacağımız paketler 15K'lık paketler ve cezası da limon arkadaşlar. Eğer 84'ün üzerinde bir oyuncu çıkaramazsam, 84 veya üzeri bir oyuncu çıkaramazsam bu gördüğünüz limonlardan bir tane yiyeceğim arkadaşlar. Eğer de çıkarırsam da mutlu olmuş olurum yani. Eğer bu video güzel beğeniye ulaşırsa daha fazla paket açılımı yapacağım. Cezalı ve 50K'lık 100K'lık paketlerle yapmayı düşünüyorum bunu. O yüzden bu videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın ki ben de bunlardan daha fazla yapayım. Ama şimdilik küçük başlıyoruz. Bu cezalının ilk videosu biraz küçük pakette başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi 15K'lık paketimiz var. A'ya basıyoruz. A dedim, konsoldaki A'ya basıyoruz. Tekrardan basıyoruz ve buradan 84'lük bir oyuncu çıkarmaya çalışıyoruz. Umarım 84'lük bir oyuncu gelir, yoksa ben şey yemek zorunda kalırım. Limon <laughs> yemek zorunda kalırım ve Eto. Eto bitmiş. <laughs> Bu çok zor bir ceza gibi gözükmüyor olabilir ama çok ekşi. Neyse hadi başlayalım. Dur, harbi dudağım yanıyor lan. Neyse. Gerçekten çok ekşi arkadaşlar. Şaka maka. Bayağı bir ekşi. Bayağı bir. Ve şu anda dudağım yanıyor. Neden bilmiyorum. Galiba dudağımda yara var. Acaba 84 biraz yüksek bir sayı mı? <laughs> Ben onu 82'ye falan mı düşünsün? <laughs> Hayır. Hayır Muhammet. Geri dönmek yok. Hayır. Başladığımız şeyi bitirmemiz lazım. Hadi bakalım. O yüzden bir paket daha açıyoruz ve bana güzel bir oyuncu vermelisin. 84 üzeri olsun bari. Şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle? Bu ne? Tamam 15 K'lık paket açıyorum. Kötü ama yani ben bir Team of the Season falan çıkarırım diye düşünmüştüm. Çıkarmamız lazım. İkinci limon. Bitti. Sayılır. Üçüncü numaralı paket. Bakalım bu paketten ne çıkacak lütfen. Yemek istemiyorum. Bu sefer bak, bu sefer yemek istemiyorum. CDM. 82 ya, 82 ya. <laughs> Bir kere bile mi 84 üzerinde oyun çıkaramam ya? 3 numaralı limon kurudu. Vallahi dudaklarım kurudu. Hem yanıyor hem kurudu. Neyse. <coughs> Çok ekşiydi. Peçetem bitti. <coughs> Her yerim ekşidi şu anda ve su içmeyi planlamıyorum, biliyor musunuz? Su içmeyi de planlamıyorum videonun sonuna kadar. Lütfen. Lütfen.
<laughs> Neden? <laughs> Acı çektirmeyi çok mu seviyorsun ya bana? Ne yaptım ben? Hiçbir şey yapmamışım. Acı çektirmeyi çok mu seviyorsun bana? Ha? Korkaklığın lüzumu yok. Her yerime geldi. Her yerime hem de. Bitti. Hangi numaralı olduğunu bilmediğim paket. Doğru mu söyledim bilmiyorum bile. Lütfen. 84 üzeri istiyorum. Artık iyi bir oyuncu istemiyorum lütfen. Castro, Castro, Castro. Oğlum bu çok büyük. Oğlum şaka mısın sen? Ben bunu yemeyeceğim. Bunu sonra saklayacağım. Onu değil, ben bunu yemek istiyorum. Bunun içinde çekirdek var ama olsun. Bunu yemiyorum daha fazla. Ondan biraz daha yemem gerekiyordu biliyorum gençler ama fazlasını yemiyorum şu anda. İyi değilim. Çok ekşi gençler, ciddi ciddi bak. İlk limonda sorun da, ikincisinde, üçüncüsünde sorun yok ama gittikçe kötüleştiğinden dolayı yapamıyorum. Onu yemiyorum. Bir paket daha. Bir paket daha ve boştan kurtulalım hadi. Lütfen. Lütfen bana birini ver. Lütfen. Lütfen. Bir kişi istiyorum. Center for Müller 86. <laughs> Müller. Yes. İnanmıyorum. Müller 5 para etmiyor farkındayım ama yani 5 para etmediği için konuşamadım bak, çok mutluyum şu anda. 4-5K falan para ediyor, daha fazlası etmiyor. Oh, çok mutluyum şu anda. Tamam. Biz seni transfer listesine atalım. En azından orası da seni 2K karda oluruz. Son paketi 15K yapıyordum biliyorum. Burada gördüğünüz gibi de 25K paketlerimiz var. 25 tane açma şansımız var ama son paketimizi bir tane daha paket açalım ve son pakette 25K yapalım ve bu sefer de limit 85. 85 üzerinde adam çıkaramazsam bir tane daha limon yiyorum. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Umarım çıkarabiliriz. Lütfen 85 üzeri bir paket adam ver bana. Lütfen kim olursa olsun tekrar Müller verebilirsin bana. Santrafor. Uslu duramadım mı ben ya? <laughs> Bitirebilirdim. <laughs> Niye bitiremedim? Tamam gençler, son limon. Bu yemek istemediğim limon bu işte. Bu da son limonum zaten. Bu kadar kestim. 6 tane. Evet. 6'sını da yedim. Çekirdeği var orada. Bu kadar yeter mi? Çok çok fazla limondu bu. Çok çok fazla limondu bu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla kesinlikle böyle bir şey istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. O kadar emek gösterdim, limon yedim sizin için. Eğer daha fazla bunun gibi şeyler yapmamı istiyorsanız, dediğim gibi daha yüksek fiyatlı paketlerle 25K, 50K, 100K'lık paketlerle yapmamı istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. İstiyorsanız da yorumlara da başka bir ceza da yazabilirsiniz. En beğenilen cezayı bir sonraki paket açılımı videosunda uygulamayı düşünüyorum. Belki en beğenilen olmasa da benim en beğendiğim bir yorumda olabilir. O yüzden yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ceza fikirleri bırakmayı unutmayın yorumlara. Benim başka diyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sakın paket açmayı FIFA'da <laughs> kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Merhaba İlk Baturay. <laughs> Ya.
Hayır. Vurma.
Muhammed hayır. Hayır ya.
Hayır.
Abi kazandım. Abi kazandım.
Ya! Baturay kapı.